Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte sürpriz Pop Mart kutusu açıyoruz.
De Pop Pop Mart kutusu açıyor. İçindekiler ben hemen okuyayım. İçindekiler Labubu, Stitch, Cry Baby ve Hacı Bubu.
Hacı Bubu.
Şimdi ablama gösteriyor. As, kısa bir A S M R yapıp açacağız.
Evet. Ben bir görünmüyorlar.
Biraz böyle gel abla. Görsünler.
Hayır. Ben A S M R yapıyorum. Şöyle göstereyim kutunun yanında falan sürpriz kutu yazıyor. Bir çekeyim elini.
Pop Mart.
Burada Pop Mart sürpriz kutu gözüküyor.
Abla gözükmüyor, şöyle bir tık getir. Hayır.
Ee, ve bu arkası zaten boş. Şimdi açıyoruz. Arkadaşlar ilk iki tane açacağız.
İçindekiler.
Sonra
Ben Labubu istiyorum. Ben şu ikisini açayım. Sen de bu Stitch ve Hacı Bubu'yu aç.
tamam. Arkadaşlar bu Stitch ve e, Cry Baby ikinci part bu arada. Hadi hazırsanız başlayalım.
Ben ilk Labubu istiyorum.
Hacı Bubu'yu açıyorum.
Sen Stitch açmayacaksın.
Hacı Bubu'yu açacağım.
Neyse. İlk ablam açsın.
Hayır, ilk sen aç.
Hayır, ilk ablam.
Taş kağıt makas.
Hadi.
Koyalım.
Dur bekle. Üçte biter.
Taş, taş kağıt makas.
Makas. Bir sıfır.
Yani taş kağıt makas.
İki sıfır. Kaybeden açıyor.
Taş kağıt makas. Taş kağıt ta makas tamam.
Kaybeden açıyor. İki bir.
Kağıt makas.
Ben yani ilk ablam açıyor.
Ya ilk ben açıyorum.
Bir şey olmaz.
Hacı Bubu şöyle.
Şöyle bir tık getireyim herkes.
Hacı Bubu yazıyor. Şöyle Pop Mart'ı. Burada yazılarımız yazıyor. Close falan. Burada şöyle. Ve burada seçenekler var ve kutusu da çok tatlı değil mi arkadaşlar?
Seçenek.
Ve burada Hacı Bubu yazıyor. Pupu yazıyor aslında.
Boyamayı unuttuk. <laughs>
<laughs> Neyse. Bunlar el yapımı.
Hadi açalım.
Ve ben buradan hangisi istiyorum? Bu Secret arkadaşlar. Siyah var. E, turuncu, kahverengi, mor, e, lacivert ve pembe var. Ben aslında Secret'ta arkadaşlar galiba ne kırmızı oluyor ama ben
Ben de pembe hissediyorum ben. Pembe. Yok ya da hayır. Ben e, mor ya da mavi istiyorum.
ya arkadaşlar benim istediğim aslında turuncu istiyorum ben.
Secret da çok güzel. Ben Secret. Hayır.
Turuncu geliyor içime.
Hayır ben Secret istiyorum. Son kararım Secret.
Benim de turuncu hissediyorum.
Hadi açalım.
Bakalım. İlk arkadaşlar görsün arkadaşlar. Şöyle görünmüyor galiba.
Bismillah.
Evet, bir, iki, üç açtım. <gasps> Arkadaşlar!
Oha pembe çıktı ya. Ben dedim pembe diye ya. Neyse.
Vazgeçmişler. Şöyle göstereyim size.
Dur ilerisi.
Aa, kartı çıkmadı içinden.
Kartı. Aa şurada şurada.
Aa.
Aa düşmüş. Aa şurada arkadaşlar şu an masanın altına girmiş, alamam. Neyse boş verin göz.
Di part ikide alırım. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir squishy. Squishy nereden çıktı işte. Şöyle göstereyim ben size, A S M R yapayım.
Ay bana gelecek bu. Tamam.
Ve çok güzel. Bakın şimdi şekillerine bakın. Gölgelendirmesinden bayağı güzel ve şöyle arkasına görünmüyor. Saçlarını falan.
Arkadaşlar bunu kendimiz yaptık bu arada.
Evet. Çok güzel değil mi? Ben aşık oldum ve anahtarlığıma takıp geliyorum.
Tamam ben de. Arkadaşlar şimdi böyle Labubu yazıyor. Bir dakika ben göstereyim.
Stitch. Aa, Stitch nereden çıktı?
Stitch Labubu. Şöyle Labubu yazıyor. Şöyle arkasında bir dakika.
Tamam. Dibine sokma.
Ee, gösterebilirim. Ee, şöyle yeşil bir labubu. Labubu. Çok güzel değil mi bu arada? <laughs> Surat yakıyor. Şöyle yazılar yazıyor.
Ya seçenekler.
Şöyle. Dur seçenek. Seçen ben e, ben e, şu lila istiyorum.
Lila istiyorsun. Ben kesinlikle Secret istiyorum. Gri yani Secret. Ee, Secret mı?
Ben pembe istiyorum.
Acaba kahverengi mi çıkacak? Bence Secret çıkacak arkadaşlar. Secret evet. Ben açalım.
Son kararım mı?
Son kararım.
Ee, bir dakika.
Bence kahverengi çıkacak.
Kahverengi dedi ablam. Ben hayır kahverengi dedim.
Hayır, ben Secret dedim. Secret dedim.
Kahverengi.
Secret dedim arkadaşlar.
Kahverengi. Arkadaşlar kahverengi dedi ablam.
Evet arkadaşlar. Hayır, ben Secret dedim. Açalım artık.
Hayır kah.
Açalım. Gözümüzü kapatalım.
Ay arkadaşlar. Dur lan daha paketi.
Paketi labubu.
Paketi birazcık garip olabilir bu.
Cin çakmış.
Ay çok tatlı.
<laughs> Dibine sokma, görünmüyor.
Açıyorum.
Ama arkadaşlar görsün.
İlk arkadaşlarım görsün. Ay arkadaşlar bu arada benim çok kötü oldu ya. Yatıyorum. Ay göremiyorum.
Oha, kahverengi.
Aa, secret!
Secret mi bu? Secret mi?
Evet. Bak renkli.
Ay ben benim
Arkadaşlar yenisi çıkmış kahverengi ve
benim tahminim doğru çıktı arkadaşlar.
ama bu secret gibi. Arkadaşlar yeni bir labubu bana çok özel çıktı. Kahverengi hem de gözleri şey.
Secret çıktı. Bakabilir miyim arkadaşlar şöyle ve bakın göstereyim ben bir arkadaşlara.
Bir dakika abla getir bir. Ben bir açayım benim ya.
Ayağım görünüyor. <laughs>
Çok tatlı.
E tamam, bir bak gösterebilir miyim?
He, bakayım arkadaşlar bir dakika ben göstermek istiyorum.
Dibine.
Şöyle pembe kulaklı çok tatlı. Arkadaşlar gözlerine aşık oldum.
Bakabilir miyim gözlerine? Bakın şöyle ve ağzı kahverengi, siyah çıkmasını bekliyordum.
Arkadaş
Bu yeni seri galiba, bakalım kutusuna.
yeni seri bakayım dur.
Evet, new seri yazıyor.
Evet bu yeni seri. Sorry.
Seri.
<laughs> Sonra böyle gözleri çok tatlı. Sonra arkadaşlarım görüşürüz.
Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Seviyoruz. Diğer partta bunu açacağız. O zaman görüşürüz.
Evet.